Nöroloji için bir minimumunuz var mı Ebru
Hepsinde.
Ha,
abla?
Şey D vitamini kan düzeyi açısından mı?
hep branştan branşa değişebiliyordu.
Her branşın D vitamini düzeyi
Evet.
<laughs> Bir <chuckles> Evet, yani bizim de böyle istediğimiz şöyle 40-50 civarı.
değişiktir. İşte kimisi 30'a razı olur, kimisi 80'i 100'ü ister. Mesela nöroloji için
Hani daha düşüğünü çok istemeyiz.
Evet.
Yani gerçekten hani çünkü bazen mesela
30'a kimse razı değil.
evet.
Ben onu anlıyorum.
Yani
30 az
Dikkatli
ben de
ya,
görelim.
onu artık kaba görüş şöyle diyorum.
30 az ya.
Ya 50-70 arasını bulduğumda artık ikna oluyorum D vitamini düzeyi için hani.
Evet, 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 evet. Ama şimdi şöyle de bir şey oluyor Pınar. Bazen de hani D vitamini kan düzeyini takip etmemiz gereken bir şey.
Evet.
Hani D vitamini hani bilinçsizce almamak lazım. Ya belki eksiktir diye alıp alıp çünkü bu sefer D vitamininin toksikasyonu oluyor. Bunu da çok gördük. Hani bir geliyor bir bakıyoruz çatlayacak gibi başı ağrıyor. İşte psödotümör serebri olabilir, şey olabilir. Bir bakıyoruz D vitamini 160, 170. Yani o hastayı yatırıp tedavi ediyoruz. Hani dolayısıyla hani D vitamini tamam evet öyle hani 50-60 olsun ama aralıklı olarak mutlaka bakmak gerekiyor.
Mutlaka doktor kontrolünde aralıklı olarak bakarak. Bir de bu çok yüksek dozlar var. Şimdi insanlara daha kolay geliyor işte ampul içtim, ayda bir ampul içiyorum kafam rahat.
Ha evet, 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 evet.
Ya da işte bu 20 binlikler haftada 2 atıyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama işte elinizde çok yüksek doz bir ilaç var.
Evet.
Bu kontrolden çıkarsa hani o zaman dediğiniz gibi toksikasyonlar olabiliyor.
Evet, evet.
Ama bir 2000 ünitelik bir tabletle siz hayatınızı geçiriyorsanız çok da bir toksikasyon riskiniz olmaz.
Aynen, aynen.
Hani böyle kutuyu içmedikçe <laughs> hani daha kontrollü gider.
Evet. Daha kontrol altında olur en azından.
Hani eğer ben ölçtüremem, uğraşamam, doktora da gitmem diyorsanız en azından düşük doz kullanılabilir.
Tabii, tabii. Hı hı, hı hı. Heh, aynen, aynen öyle.
Belki böyle bir uyarı yapabiliriz hani.